Evde düğün var. Niye herkesin önünde böyle yapıyorsun acaba?
Bu anlatılmaz, anlaşılır.
Beni dinleyin. Eminim bu çiçek de zarif bir kadına çarpmayı bütün kalbiyle isterdi. Ama gidip kalpsizin birine çarptı. <laughs> Yani komiserle çiçek birbirine uymuyor.
Terbiyesiz adam. Buraya gel.
Ben e, şey... E, ben hemen geliyorum.
Hangi cüretle evime kadar gelirsin ve karıma saygısızlık yaparsın?
Dinle, boşuna üzülüyorsun.
Kendinden utanmalısın. Kimsin sen?
Ciddi misin? Niye utanayım? Yanlış bir şey demedim. Gerçek bu. Gerçek bu.
Bak bana. Diline sahip çık. Yoksa sana gününü gösteririm. Kimsin sen? Çıkart gözlüğünü. Çabuk çıkar hadi.
Suraç, e, lütfen benimle gel, benimle gel. Annem çağırdı, hadi.
Sandiya sen...
Bu evde düğün var. Niye herkesin önünde böyle bir şey yapıyorsun?
Peki o?
Ne? Ne yanlış yaptı? Dün senin söylediğin şeylerin aynını söyledi. Unuttun mu? Bütün çabalarımın boşuna gideceğini ve asla başaramayacağımı söyledin. Hatırlasana Suraç. Ne oldu?
Bunu söyledim.
Ama şaka yapıyordum.
Öyle mi?
Bunda yanlış yok. Ben senin kocanım. İstediğimi söylerim, sana şaka yapabilirim, azarlarım, kucaklarım. Ben senin kocanım. Ama bir başkası sana hayatta yanlış yapamaz.
Öyle mi? Yani karın olarak ben de istediğimi söylerim. Tatlıcı, helvacı, hizmetçi ne istersem söylerim. Senin üstünde her hakka sahibim. İstediğimi söylerim.
Hadi hadi söyle.
O zaman geçen gün sana tatlıcı dediğimde bana neden öyle bozuldun Suraç?
Tamam, sen, sen karımsın. Her hakkın var. Ama neden kabalaşıyorsun?
Ne?
Sabahtan beri neden benden kaçıyorsun Sandiya?
Öyle mi? Ben e, senden mi kaçıyorum?
Evet.
Asıl garip davranan sensin. Eğer pişmanlığın varsa söyle ve unut artık ama yok değil mi? Sen, sen aynı yerde kal.
Pişmanlık?
Evet, pişmanlık.
Niye pişman olacakmışım ki? Ben ailemin en büyük oğluyum. Yaptığım her şeyi ailem için yaptım. Seni kırdığımı biliyorum. Ama bu demek değil ki bu yaptığımdan memnunum, tamam mı? Ben de kırıldım Sandiya.
Peki ben seni suçladım mı? Şikayet ettim mi Suraç?
Bunu dillendirmene gerek yok. Senden özür dilemeye geldiğimde ne oldu?
Ne zaman?
Ve sen beni herkesin önünde azarladın. Mina'nın önünde. Kızmam normal değil mi?
Demek öyle. Sen özür dilemeye geldin ama ben bir şey yapmadım. Ben hiç denemedim. Ben de senden özür dilemeye gelmiştim ama o kadın dansçıyla dans etmekle o kadar meşguldün ki dans ederken yatağıma bile düştünüz. Evet Suraç.
Ne olmuş?
Orada onunla uzun uzun kaldın. Kalkmaya yeltenmedin bile. Halinden çok memnun görünüyordun.
Hayır hayır.
Ve sonra özür dilememi mi bekliyorsun?
Bak. Sen... Senden aşağı kalmadığımı kanıtlamak istedim o kadar.
Ne? E, tam olarak neyi kanıtlamak istedin?
Ben, ben, ben sadece senin için dans etmeyi öğreniyordum.
A, e, öyle mi? Yani benimle dans etmek için dans öğreniyordun ha?
Evet.
Tamam, e, ne diyordun? Nasıl kanıtlayacaktın? İkimiz de bilmiyor muyuz? Aslında ben de sana birlikte olduğumuzda hiçbir şeyin zor olmadığını söyleyecektim ama hayır. Ama benimle dans etmek istemedin Suraç.
Yalan söylüyorsun. Sana her herkesin önünde ne söylediğini hatırlatayım. Bana tatlıcı dedin, helvacı dedin. Dans edemezmişim. Çok sıkı çalıştım.
Ha, sen çalıştın da ben çalışmadım öyle mi? Çabamı fark etmedim bile. Güzellik salonu kapanmış, daha uzaklara gittim. Uzun bir kuyrukta bekledim ve sıram gelince makyaj yapılmasını bekledim. Kadın suratıma bir sürü şey sürdü. Hiç şikayet ettin mi Suraç? Bu zahmete sen beni beğen diye katlandım. Ama bana sadece üniforma içinde güzel olduğumu, geleneksel görünmediğimi söylüyorsun Suraç ha? Benim çabamı fark ettin mi?
Ettim. Bunu hissettim. Gerçekten.
Gerçekten çok güzel görünüyorsun.
O zaman niye söylemedin?
Ben şey söylemedim çünkü siz kadınların güzelliğinizi silah olarak kullandığınızı çok iyi biliyorum ben. Bu yüzden söylemedim.
Ne saçmaymış. Sen... E, sen böyle şeyler düşünmezdin.
Ben niye? Ama ama ben de insanım. Her neyse, unut gitsin. Sen benim sana hediye ettiğim mücevheri taktın mı acaba? Takmadın.
Taktım işte.
Nerede hani?
Burada.
Yalan söylüyorsun.
Nerede bu? E, takmıştım.
Takmadın.
İşte e, burada bak.
Yine yine alay ediyorsun.
E, işte burada.
Ne?
Bak gördün mü? Yerinden kaydıysa benim suçumu, taktım işte.
Evet, şey bu.
O, o değil mi? Şimdi de ben sana bir soru soracağım. Benim sana verdiğim bilekliği sen niye takmadın? Bilekliğin nerede söyle. Nerede?
Ben de taktım. İşte bak.
Bu Suraj'ın sesi galiba.
Evet Santos.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.